Merhabalar sevgili takipçilerim. Son dönemlerde narsist kişilere çok rastlamaktayım. Ben de bu konuyu konuşmak istedim ve uzmanı Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim görevlisi psikiyatrist Nihat Kaya ile bu konuyu konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhabalar Nursel Hanım.
Hocam gerçekten bana mı denk geliyor? Narsist kişilerin sayısı arttı mı yoksa bana mı öyle denk geldi hocam?
Şimdi aslında eskiden beri vardı. Sosyal medyayla beraber daha çok tanınır, konuşulur hale geldi. Bir de arttı. Neden arttı?
Evet.
Sosyal medya vasıtasıyla artı yeni çağın dinler, New Age dinler dediğimiz veya yaşam koçluğu dediğimiz yeni bazı yaklaşımlarla insanlara sen çok çok önemlisin, çok değerlisin, senden daha önemlisi yok. Acıdan, kederden uzaklaş, hazza yaklaş, en değerli sensin şeklinde pohpohlamalarla beraber empoze ediliyor.
Bu empoze ediliyor.
Artı yani bencillik, egoizm empoze ediliyor ve daha çok beğenilme, daha çok like alma gibi bir anlayış narsizme eğilimi olan, yoğun olan insanların bu duygusunu daha da kabartıyor. Onun için evet bir artış var. Aslında narsistik kişilik bozukluğu dediğimiz kişilik bozukluğu toplumda her 100 kişiden 1 ile 3 arası 2 kişi ortalama var. Ama narsistik özellikler hepimizde bir miktar olabilir ama bu bozukluk değildir. Ne demek narsistik özellikler?
Hocam onu soracaktım. Narsizmle narsist kişilik bozukluğu farklı şeyler midir?
Farklı, farklı tabii.
Ha, o zaman hocam sizden onun farkını da öğrenelim.
Tabii. Şimdi narsizm dediğimiz zaman, tabii narsizm dediğimiz zaman hepimizde belli bir miktarda olabilen normal şey. Nedir bunlar? Hani kendimizle hoşnut olmak, kendimizden memnun olmak, kendimizi beğenmek, değerli görmek, önemli görmek.
Hı hı.
Aslında bu biraz da özgüven meselesidir. Ama narsist, aşırı narsist kişiliklerde bozukluk daha demiyorum. Narsist kişiliklerde biraz daha bunun üstünde kibirli, gururlu, burnu havada, üst perdeden bakan, kimseyi beğenmeyen, böyle hep eleştiren, eksik kusur arayan, kendini mükemmel gören insanlar narsist kişilik özelliğindedir.
Üst perdeden bakan. Evet.
Peki narsist kişilik bozukluğu nedir? Bu tarz özelliklerin daha da belirgin olduğu, daha da aşırı olduğu ve bir şekilde sizi rahatsız edecek boyutta sizi manipüle eden, rahatsız eden, sizinle köle efendi ilişkisi kuran bir ilişki tarzıdır.
Bu kişilik bozukluğu.
Bozukluğu.
Narsist kişilik bozukluğu.
Tabii narsist kişilik bozukluğu insanla siz bir araya geldiğiniz zaman sizi sürekli eleştirir, sizde eksik görür, kusur görür, kendisinin ne kadar mükemmel olduğunu, vazgeçilmez olduğunu, değerli olduğunu, çok ilgiye, sevgiye Yani değer olduğunu size sürekli vurgulamaya, hatırlatmaya çalışır.
Evet, ben de şimdi onu soracaktım hocam. Narsist kişilik bozukluğu olan insanları nasıl tanırız? Kimdir onlar hocam?
Şimdi şöyle, bu insanlar bir, asla hata kabul etmezler. Asla eleştiri kabul etmezler. Ve her şeyde sizi suçlu görürler, sizi eleştirirler. Yani kendisi %100 haksız da olsa, yanlış da olsa onu çevirir, evirir, hatayı, yanlışı, kusuru size atfeder, kendini temize çıkarır. Ve sizin yaptığınız her şeyi aşağılar. Diyelim ki siz spor yapıyorsunuz, kitap okuyorsunuz. O ne ki canım, o ne gereği var, lüzumsuz şeyler falan der. Değersizleştirmeye çalışır, aşağılamaya çalışır.
Evet, evet.
Veya sizin fiziğinizle uğraşır, kültürünüzle uğraşır, meziyetlerinizle uğraşır. Onları hep değersizleştirmeye, kendini yüceltmeye çalışır. Ve narsist insanlar, o bozukluk olan insanlar özellikle lafı evirip çevirip dolandırır, kendine getirmeye çalışır. Kendisinin ne kadar değerli, önemli, kıymetli bir insan olduğunun çevre tarafından da tasdik edilmesini ister. Eğer birileri onu eleştirecekse, yanlışını hatasını söyleyecekse ona düşman kesilir. Onu yok etmek ister.
Zarar verir mi hocam narsist kişilik?
Tabii yok etmek ister. Yani nasıl? Mesela belli bir makamdaysa o makamdan almak ister. Yanındaysa uzaklaştırmak ister.
Eyvah.
Maddi bir bağlantısı varsa onu kesmek ister. Yani narsist kişilik bozukluğu olan insan sürekli o ilişkide olduğu insanların ona bağımlı olmasını, onun egosunu beslemesini, pohpohlamasını, sırtını sıvazlamasını, en iyi, en güzel, en harika, en becerikli, en zeki, sen akıllı, en akıllısı sensin, en iyisi sensin demesini bekler. Aslında bunun temeline indiğin zaman derinde büyük bir boşluk vardır, güvensizlik vardır.
Evet.
Yani yetersizlik duygusu vardır.
Evet, ben de onu soracaktım hocam.
Hı hı.
Narsist kişilik bozukluğu genetik midir yoksa sonradan mı oluşur hocam?
Şimdi genetik boyutlar birçok bozuklukta var ama tamamen onunla ilişkili değil. Yapılan çalışmalarda narsistik kişilik bozukluğunun iki tane temel psikodinamik sebebi saptanmış. Birincisi çocukluk döneminde ihmal edilmiş çocuklar. Anne baba tarafından, ortam tarafından ihmal edilmiş, yeterince sevilmemiş, örselenmiş, yaralanmış, travmatize edilmiş, enseste maruz kalmış veya başka türlü şeylere maruz kalmış.
Değer görmemiş bu.
Değer görmemiş.
Evet.
Evet, değer görmemiş. Görmediği için de yetişkin yaşamda değerli olduğunu hissetmek, o eksikliğini, kompleksini, yetersizliği gidermek için bir karşıt reaksiyon kurarak bir çeşit önemli, kıymetli, değerli olduğunu ve o geçmişi unutmaya çalışır, silmeye çalışır, gölgelemeye çalışır. İkinci bir unsur da Anne babası tarafından çok pohpohlanmış veya bulunduğu ortamda çok değer görmüş.
Ha, onlarda da mı oluyor hocam?
Gereğinden fazla şımartılmış. Tabii gereğinden fazla şımartılmış. Gereğinden fazla değer görülmüş. Gereğinden fazla böyle ne bileyim cömert davranılmış, sevilmiş, okşanmış. Bunlar da herkesten o değeri görmek ister. Yani çünkü anne baba aile ortamı çok çok önemlidir.
Evet.
Yani orada sevilen, değer gören, kabul görülen bir çocuk özgüvenli olur. Ama aşırı şımartıldığı için de toplum tarafından da öyle olmasını bekler.
Ve herkesten o sevgiyi bekliyor.
O sevgi, o dikkati, o ilgiyi bekler. Tabi burada herkes onu göstermeyeceğine göre çatışma ortaya çıkar. Ve narsist kişilik bozukluğu olan insanların bir kısmı ve narsist kişiler bir kısmının içi, yani donanımı da boştur ama bir kısmının donanımı da mükemmeldir. Yani o iyi olmak, başarılı olmak, göz önünde olmak, tutulmak, beğenilmek arzusunu yaratıcı işlevle dönüştürür. Hangi işi yapıyorsa çok iyi yapar, mükemmel yapar.
Hani kendisine yatırımı da var.
Bir kısmının.
Bir kısmı.
Bir kısmı içi boştur.
Ha, evet.
Ama bir kısmının içi de doludur. Ama o dolulukta insansın, illaki hata, yanlış, kusurun olabilir.
Elbette.
O konuda yüzleşmeye gelmez, eleştiriye gelmez.
Peki hocam, yapıcı narsistler kimler oluyor hocam?
Şimdi yapıcı narsistler kendi alanında hangi işi yapıyorsa yapsın, hangi meslekle uğraşıyorsa uğraşsın, gerçekten faydalı şeyler üreten, iyi şeyler üreten ve toplumun da yararına olabilen üretimsel süreçlerde olan insanlardır. Bunlar büyük sanatçılar olabilir. Mesela sanatçılarda narsistik özellikler çok baskındır. O olmazsa yaratıcı,
Evet. Sürekli alkış ister ve beğenilmek isterler. Evet.
işte büyük siyasetçiler, büyük din önderleri, anlatabildim mi?
Evet. Evet.
İdeologlar, bunların birçoğunda narsistik özellikler çok belirgin olduğu için daha bir canla başla çalışır ve üretirler.
Evet.
Bizden farklıdırlar onlar.
Evet. Yıkıcı narsistler hocam?
Şimdi yıkıcı narsistlere mesela örnek olarak Hitler'i verebiliriz, Mussolini verebiliriz, Stalin'i verebiliriz.
Evet.
Yapıcı narsistlere mesela Mustafa Kemal Atatürk'ü verebiliriz.
Evet.
Liderlerin çoğunda, yani halihazırda liderlerimizde de önder, kanaat önder birçok narsistik özellikler vardır. Ama keşke hepsi yapıcı narsist olsa. O güzel bir şey.
<laughs> Evet, bence de hocam.
Evet.
Peki narsist insanlar kimleri sever hocam?
En çok kendilerini tasdik eden, evet diyen, pohpohlayan, sen hep haklısın, en güzel sensin, en harika sensin, en seksi sensin, en çekici sensin, muhteşemsin, çok iyisin, eşin benzeri yoktur. <laughs> Yani bu tip insanlar tabii ayrı.
Diyenleri, bunları sever.
Bunlar tabii.
Peki hocam hiç kimseden korkmazlar mı narsistler?
Korkarlar.
Mesela kimlerden korkarlar hocam?
Kendilerini eleştirecek veya kendileri gibi başka narsist insanlarla bir arada olmak istemezler.
Çarpışma olur.
İlginç.
<laughs> Tabii onu alaşağı etmek isterler.
Ha.
Tek olmak isterler.
Ama hocam narsistlerde sanırım fiziki şiddet yok hocam.
Gene evet, psikolojik, daha çok psikolojik sosyal şiddet var.
Psikolojik şiddet var herhalde. Evet.
Mobbing uygulama var. Çok sıkıştıkları zaman o da olabilir.
Öyle mi?
Olabilir tabii.
Peki hocam tedavisi var mıdır narsist kişilik bozukluğunun?
Şimdi genelde bu insanlar ağır bir travma yaşadı. Diyelim ki terk edildi. Şimdi bunlar kolay kolay terk edilmeyi de sevmezler. Birisi onu terk edeceği zaman ne yapıp edip bazen onu geri kazanmak için özür bile değil, normalde özür dilemezler. Hatasını kabul etmezler.
Geri vitesleri yoktur.
Ama çıkarı olduğu için diyelim birisi onun iş alanındadır veya eşi partneridir. Terk edeceği zaman büyük maddi manevi zarar olacağını düşündüğü zaman göstermelik özür dileyebilir. Af dileyebilir ama bir süreliğinedir. Sonra eski kodlarına döner. Normalde hata kusur kabul etmezler ve terk edilmekten çok korkarlar. Aşırı eleştirilmekten çok korkarlar ve bulundukları pozisyonu kaybetmekten çok korkarlar.
O zaman yalnızlıklardan korkarlar değil mi hocam?
Tabii zaten yalnız insanlardır aslında. Etrafındaki kalabalıklar gerçek kalabalık değildir. Sevgiye dayalı kalabalık değildir. Ya serveti vardır, ya cazibesi vardır, ya başka maddi manevi büyük imkanları vardır. Ondan dolayı etrafı kalabalıktır.
Hocam peki tedavi konusunda siz mesela size geliyordur narsist kişilik bozukluğu olanlar. Siz onlara terapi mi yapıyorsunuz? İlaç tedavisi mi veriyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz hocam onları?
Şimdi hiçbir narsist kişilik bozukluğundan bende problem var diye gelmez.
Ha.
Gelmez.
<laughs> Çünkü kendisini kabul etmiyor zaten.
Ne zaman gel? Mükemmel kabul ediyor zaten. Eksiksiz, kusursuz.
Tabii doğru.
Haşa tanrısal bir <laughs> özellik de buluyorlar kendini.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi ne zaman gelir? Diyelim çok ağır bir travma yaşamış, işte eşi terk etmiş, iflasa girmiş, bir şey olmuş. Siyasetçidir, büyük bir makam mevki kaybetmiştir, depresyona girmiştir. Depresyonu nedeniyle gelir.
Ha.
Onarılmak için gelir.
Hocam peki sizin hastalarınız arasında da depresyona girenlerde rakamsal belki tabii söyleyemezsiniz ama çoğunlukta mıdır narsistler?
Yok, yok. Yani zaten narsistik kişilik bozukluğunun %2'dir toplumda görülme oranı. Ama depresyon kadınlarda %15-20, erkeklerde %10 oranında.
Öyle mi?
Toplum tabii.
Kadınlarda daha mı çok hocam?
Bütün hastalıklar kadınlarda daha fazla.
Ha, <laughs> şey. Peki hocam
Yani dolayısıyla tedavi için gelmezler. Yani ama bazen mesela eşler arasında sorun olduğu zaman eşi artık ciddi noktada ben artık dayanamıyorum, bitireceğim, terk edeceğim sen dediği zaman bir şekilde aile terapilerine falan gelebilirler. O da şey için terapisti manipüle edip bak sorun bende değilmiş, sendeymiş demek için gelirler.
Ha, yani ayrılma nedenini karşı tarafı suçlamak için aslında terapiye geliyorlar.
Tabii, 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 tabii.
Siz ne yapıyorsunuz hocam?
Şimdi şöyle bunu zaten çoğunlukla bir sefer iki sefer gibi bir daha gelmezler.
Mesela tedavi sürecinde neler öneriyorsunuz?
Onun için bir şey olmuyor.
<laughs> Evet hocam.
Peki hocam, narsist kişilerle dediğim gibi ben son dönemlerde çok denk geliyorum ve aynen sizin söylediğiniz özelliklerde mükemmel gören, asla hatayı kabul etmeyen ve ön planda olmak isteyen insan ve baskın karakterler benim bahsettiğim kişiler hocam.
Evet. Bravo. Kesinlikle evet. Evet.
Nasıl iletişim kuracağız hocam bunlarla?
Şimdi aynı ortamdayız. Başka şansımız yok değil mi?
Evet.
Onun üzerinden konuşalım. Bir, mesafemizi iyi ayarlayacağız. İki, iyi ve güzel yanlarını göreceğiz. Abartmadan takdir edeceğiz. Yanlış, hata ve kusuru varsa bunu da uygun bir dille belirteceğiz. Çekinmeyeceğiz. Ve mesafemizi koruyacağız.
Yani,
Anlatabiliyor muyum? Net olacağız.
evet hocam.
Ama iyi tarafını da göreceğiz. Net bir şekilde. Vurgu da yapacağız. Orada da nakise bir durum sergilemeyeceğiz.
Yani bir yandan ruhunu okşarken diğer taraftan da oradaki o eksikliği ona ifade edeceğiz.
Heh. Evet. Evet. Yani senin hakkaniyetli olduğunu bilmesi lazım. Buna rağmen rahatsız olabilir ama senin sınırını geçmez bu sınırı koyduğun zaman.
Evet.
Ama diyelim ki bu insan senden üst mertebede. Başa çıkamıyorsun, mobbing yapıyor.
Evet.
Daha bir üst mertebeye gidip konuyu açabilirsin. O da çözüm olmadıysa, rahatsızsan ortamı terk edeceksin. Başka çaresi yok.
Başka çözümü yok diyorsunuz hocam.
Yok.
Peki hocam.
Ve narsist bir insan asla evlenilmez, onu söyleyeyim. Kadın olsun erkek olsun. Hayatı zindan edersen.
Elbette hocam yani. Ama tabii bunu anlamak çok zor herhalde hocam.
Zor.
Özellikle tabii evlilik öncesi bir aşk yaşanıyorsa bunu anlamak çok zor tabii.
Onu şimdi zor. Narsist insan tabii kendi başlangıçta belki çok iyi de kamufle edebilir. Çok iyi kendini iyi gösterebilir. Harika romantizm yaşatabilir. Kadın olsun erkek olsun.
Evet.
Bunu da yapabilir. Tabii önceden o manipülatif yönleri fazladır. Sizi kendine aşık edip sonradan gerçek yüzünü ortaya çıkarabilir. Ama tabii çok bir insan sürekli kendini methediyorsa, ön plana çıkarıyorsa ve kendi önceliklerini daha çok önceliyorsa, empati yeteneği yoksa, sizinle bir duygudaşlık kurmuyorsa, kendi ihtiyaçlarını daha çok ön plana çıkarıyorsa, hep kendinden bahsediyorsa orada bir durup şey yapmak lazım, dikkatli olmak lazım.
Evet hocam. Peki hocam çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ederim.
İnşallah başka bir sohbette yine birlikte oluruz.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.